Makyajımı çıkartacağım. Cilt bakımımı yapacağım. Hadi gelin beraber yapalım. Yağ bazlı temizleyici olarak elimde hep bunu görüyorsunuz. Ben çok memnunum. Yüz temizleme köpüğüyle geçiyorum. Çıkmayan çok az şey kaldı. Muma önce toniğimi uygulayacağım. Önce tonikle böyle cildimi geçiyorum. Aynı serinin serumunu uyguluyorum. Son olarak da yine aynı serinin nemlendirici kremini uyguluyorum. Cildinize inanılmaz bir nem veriyor gerçekten. Akşam rutinim böyleydi. Cildimi temizledim. Üstüne de kremlerimi, serumlarımı uyguladım. Benim uzun zamandır uyguladığım, kullandığım ürünler. Umarım siz de sevmişsinizdir.